أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها لامرأة ينكحها ve hicret yolu ila ma hacre ileyhi muttefakun ala sukati Ebu Hafs Ömer bin Hattab radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinledim dedi Şüphesiz ki ameller niyetlere göredir her amel niyetine göre değerlendirilir kimin hicreti Allah ve Resulüne ise onun hicreti Allah ve Resulünedir kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalık yahut nikahlayacağı bir kadına olursa onun hicreti de niyet ettiği işine göredir. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> تَطْرِي حَاسِدٌ إِذَا حَسَدَ اللّٰه <سؤال> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط sweet

الرجل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم ولحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن الحمد لله الذي ربي النبي الله بير أمر شبلت الله Allah'ım ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım ey bizlere bizlerden kerim olan Allah'ım senin huzurundayız senin kapında kuluz o sonsuz rahmetinden ümidimiz de sonsuz açtık ellerimizi kabul eyle ey, ey Rabbim. Bakma günahımıza affet ya Rab ne olur. Perde ve gufran ile sığındık dergahına, ulaştır müjde müjde kurtuluş sabahına. Ya Rabbi, ay misali şu güzide hafızlar, onları yetiştiren şu hacegan nabızlar, ne mukaddestir tablo, üstadlarla beraber şu anneler, babalar, özde aşkı peygamber, biz Kur'an sofrasına aç geldik kabul eyle. Ya Rabbi ancak sana yöneldik kabul eyle. Kabul eyle yapılan bu güzel cemiyeti. Kabul et emrettiğin bu yüce hidayeti. Eriştir katındaki en yüce muhabbete. Eriştir Kur'an'daki en güzel şahsiyete. Bu güzel cemiyeti ya Rabbi makbul eyle bu Kur'an icazeti ya Rabbi kabul eyle. Fasıl olan sevadur ya Rab, evvelen bizzat bize sebep yetir kat. mevcudat, mevcuda, Hazreti Fahri Alem, iki dünyaya merhem, Muhammed Mustafa'nın ruhuna eyle kerem. O nebi ki zişana ihsan eyle Allah'ım. Bu aminlerle onu şadan eyle Allah'ım âlim ve ashab-ı kiram ve enbiya-i ve bütün meşayif hak ve zelil ihtiram ve rahmetine gelen her bir iman sahibi ümmetin mervahına ikram eyle ya Rabbi. Ya Rab, emrettin boyun büktüler kabul eyle. Rasul ol diye yaşlar döktüler kabul eyle. Aşk ile, şuur ile çektiler resmeleyi. Delice ve gayretle açtılar her çileyi. Ya Rab gözlerini nur ettiler, kabul eyle. Her bir ayeti düstur ettiler, kabul eyle. Sayfa sayfa içtiler bu Kur'an'ı. Su gibi bir mucize tattılar. Unutturma ya Rabbi. Allah'ın son kitap bu. Okuyup ezberleyen secde-i şükran ile göklere açtı çehre şehre şehre adeta yıldızlar saf bağladı, fezalar bülbül oldu, Allah diye çağladı. Ya Rab bu çağlayan niyetleri kabul et, bu son nefes karnesi gayretleri kabul et. Allah'ım hafızlara her bakımdan izzet ver. Kur'an'dan kalplerine bitmeyen bir lezzet ver. Ta ki hep ehli Kur'an olarak yaşasınlar. Ta ki en güzel insan olarak yaşasınlar. Ta sürüklenmesinler hiç günahtan günaha. Ta ki savrulmasınlar hiç eyvahtan meyvaha. Ya Rabbi hafızlara burada ver miracını. Mahşerde nasıl yine giydir sonsuz tacını, giydir o tacı anne ve babalarına da giydir o tacı yardım ehline de bu yolda eriştir cümlemizi en büyük şefaate lütfeyle mazhar eyle ebedi beraate ey Rabbim buyurdun ki kalp için üç liste var bir senin bir de nefsin, bir de şeytanın zinhar, şeytanın her yazdığı ne zalim bir kafile. Öylesinden ya Rabbi sen muhafaza eyle. Ortada savruk nefsin yazdığı da bir afet. O afetten de ya Rabbi bizleri muhafaza et. Liste senin listendir. Yaşayanlar listesi ya Rab ona et, hafız olan herkesi, eşsiz bir lütfa eren o listede yer alan bir iznillah her hayra en önde koşar ozan layık bir yaşayışla erbabı Kur'an eyle ömür boyu bu yolda koşmayı ihsan eyle Rahman ve Rahim olan Allah'ım devran senin hidayet ve inayet Hazreti Kur'an senin o bizim omzumuza yüklediğim emanet peygamber emaneti taşımayı nasip et hikmet ve bizleri aşina sonsuz manalarını ömrümüze mana yani ya ilahi her zaman bir biz aciziz sen muciz biz güçsüzüz sen kadir, senden yardım isteriz. Ya Rab, İslam dünyası din bir bela içinde. Her haçlı mezalim var, her iptila içinde. Kur'an ile Ya Rabbi diyoruz, biz her yanda Ya Rab diyoruz. Kur'an ile yer gök fidanda Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. Yardım et, muhtacız, muhtacının gayretiyiz yardım et. Ya Rab, harabe eden zalime fırsat verme. Ya Rab, harabe eden zalime fırsat verme. Bu vatana kast eden haine fırsat verme. Candan yalvarıyoruz ya Rab, icabet eyle, inayet eyle, medet eyle, imaret eyle lütfunu rahmetinle yağdır, hareketlendir. Sen bu Kur'an neslini artır, bereketlendir. Ey Yüce Allah'ım! Ey kimsesizlerin kimsesi! Şu devranda kesildi gariplerin nefesi! Gün gün bebeciklerin bile fısıldı sesi, en kahve bombalarla yakıldı can hevesi. Sen şefkat eyle, himmet eyle, merhamet eyle, Allah'ın nusret eyle, ya Rabbi rahmet eyle. Kafirde cehennem gibi ahlak ile adam. Nemrut ateşinden korusu milleri yara. Devrin yeniden Hazreti Fatihleri gelsin. Bekler yine her Kıta a, Fetihler geri gelsin. Aralarla açılsın yeniden göklere her vad. Tekrar şakılıp kalmayalım yerlere yara. Yıllarca asırlarca süren hasreti dindir. Çok ağladık ağlatma, yanık bağrı sevindir. Yollarda gönüller nicedir, hasta ve bita. Lokmanı hakim eyle gelen günleri ya Rab. Ya Rab yeniden eyle, zaferlerle muhatap. Son fecre koşarken yüzümüz ak ola ya Rab. Rabbi bu hafızlar ve tüm hafız olacak göz nuru talebeler hakkı yaşasın ancak hepsini ayet ayet hakkıyla hafız eyle. Gaflete düşürmesin dünya verilen çile. İçlerine fatihlik, akşemse dillik olsun. Bilekler bilek olsun. Yürekler yürek olsun. Fethedilsin gönüller. nuru Kur'an'la yine Çoğalsın bu meclisler. Ey Allah'ım her sene bu güzel hafızlar artarak devam olsun. Canlı bir Kur'an olmak yegane meram olsun. Sidratul müntehada en güzel makam olsun. Sonra cennetül firdevs onlara selam olsun. Sonra cennetül firdevs sizlere selam olsun. Ya Rab, bu hafızları yetiştiren yürekler makbul olsun hem maddi hem manevi destekler cümle yardım ehlini ya, bu ehli Kur'an ile peygambere komşu yap ebedi mesrur eyle ecir ve nasibini ihsanını tekrar et af ve merhametini bufranını tekrar et rahmetini tekrar et lütfunu tekrar eyle onları gece gündüz mükafat izhar eyle. Her birine sıhhat ve afiyet eyle ihsan, lütfeyle sonlarını ya Rabbi eyle cinan, afirete göç etmiş cettede rahmet eyle, ebedi şefkat eyle, aff ve merfanet eyle, hasılı uzak yakın, şu kafile kafile, gelenlerin hepsini naili cennet eyle şu anki en sevabı sonsuz bereket eyle. Ya Rab bu gönülleri en hayırlı ümmet eyle. Seni ve peygamberi can evinde muhabbet. Allah'ım razı olup razı edenlerden et. Er. Ya ilahi Muhammed Mustafa senden yana. Her neden sığındıysa sığındık ondan sana. Devrin fitnelerinden sen muhafaza eyle şer bahanelerinden sen muhafaza eyle. Allah'ın her günahtan, her kötülükten koru, koru. Parçalanıp yanmasın, birlik denilen koru. Sırat-ı dost doğru eyle nesli. En güzel ahlak ile olsunlar, güzel sesli. Ya Rab hıfzedenleri Kur'an ile ehl Ehli İslam çok darda. Eman eyle, enkazlar yığın yığın naçizlere imdad et. mazlum ve masumlara acizlere imdad et ya ilahi Muhammed Mustafa senden de ver istediyse isteriz onları bize de ver lütfeyle ikram eyle ihsan eyle ya Rabbi bizler buradan kalkmadan Kufran eyle Ya Rabbi! Allah'ım, ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, Sen iki dünyada da eyle bizlere yardım. Bu duamızı Ya Rabb'im Allah müstecav Hafızlık şerefinden bizi şeref ya beyle. Bu müesseseleri, bu can nefesleri, bu eserleri, bu güzide sesleri, bu iman neslini ya Rabbi kaim eyle. Salih kullar elinde haslet et daim eyle. Bu vatanı, bu memleketi de ya Rabbi büyükleriyle beraber, toprağın altındakileri, üstündekileriyle beraber kıyamete de kaidar eyle ya Rabbi. Bu ümmet ve seyriye lütfet ya Rabbi. Hasaten son nefeste diyelim. Ta gönülden أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصولنا يا ربي يسرة إلى بز أنجق مسلمًا وضنك أضياء إلى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وسلام على المرسلين وسلامة على المؤمنين والحمد لله رب العالمين تقبل منا بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم وبحرمة أسمائك الحسنى وصفاتك العليا